Bir gün daha batıyor yokluğuna mahcup ve yarım bıraktığın bana umut aşılarcasına bir gün mutlaka döneceğin günü hatırlatarak batıyor, yarın sabaha buluşmak üzere. Beden yorgun, beyin senle dolu, kalp suskun ve hüzünlü. Gün batmışsa ne olur geceye devam eden yalnızlara. Dönsen diyorum artık, özlem yerini sevince bıraksa. Dönsen diyorum, güneş daha bir aşkla doğsa. Dönsen diyorum artık, vuslat sona erse. Dönsen diyorum, ne olur birlikte sürsek bu hayatı. Sensiz boğazımdan geçmiyor bilesin aldığım hiçbir nefes. Geceler duman altı olmuş, çaylar soğuk, kafesteki kuşlar bile susmuş yokluğuna. Dönsen diyorum artık, sensiz boğazımdan geçmiyor aldığım hiçbir nefes.